Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik 25. dersimize, küçük düzenlemelerle devam ediyoruz. Şimdi bu dersimizde şurada ilk istediğimiz kadar karakteri getirelim buralara. Şimdi bunun için önce bir de şey yapacağım. Bizim son iki bloğumuzda şu lorem ipsum yazısı vardı arkadaşlar. Eyfel'den sonra rotamız Lyon için ben Wikipedia'dan şurada Lyon'la ilgili şöyle bir yazı alacağım. Şuraya kadar olan kısmı alabilirim sanırım. Kopyala dedim. Kopyala dedikten sonra geldim. Lyon'la ilgili yazıyı yapıştırdım. Alt satıra indim. Sonra bir de Fransa ile ilgili bir yazı alalım. Fransa ile ilgili de şu coğrafyasını alalım, olur mu? Daha böyle şey coğrafi konumuna özel bir şey olsun, yazı olsun. Bunu da almış olduk. Tamamdır. Fransa'yı da aldık. Şimdi ne yapacağız dedik. Biz burada yazılarda açıklama gelecek kısmında istediğimiz kadar veriyi getirmek istiyoruz. Şimdi normalde biz burada açıklama gelecek kısmına ben gelip mesela arkadaşlar at x nokta açıklama dediğim zaman kaydettim. Geldim buraya, sayfamı yeniledim. Bakın şimdi çok çirkin oluyor. Gördünüz mü bu şekilde? Şimdi bu istediğimiz bir format değil. Ben istiyorum ki burada sadece örneğin ilk 100 karakter yer alsın. Bunun için ne yapacağız? Şunu yapacağım. Açıklama nokta substring. Substring ne yapıyor? Sizin belirlemiş olduğunuz bir indeksten diğer belirlemiş olduğunuz indekse kadar bu karakterleri alıyor. Bu şekilde. Sıfırdan 100'e kadar olan karakterleri al. Kaydettim. Geldim buraya, sayfamı yeniledim. Bakın bu şekilde kıtanın bat kısmından devamını oku kısmına yönlendiriyor olacağız. Şimdi aynısını hayaller şehri Roma için de gerçekleştirmem gerekiyor. Partial 2'ye geldim. Açıklama gelecek kısmına at x nokta açıklama nokta substring parantezimi açtım. Sıfırdan 100'e kadar burası da yine gitsin. Kaydettim. Geldim buraya, sayfamı yeniledim. Sayfamı yenilediğim zaman bakın bu şekilde ne yapmış olduk? İstediğimiz değerleri getirmiş olduk. Burası yalnız işte 100 karakter şey oldu burada. Yazının punto büyüklüğüne göre şey oluyor. Yani burada alt satıra iniyor işte. Şurada kelimelerin uzun oluşu vesaire, ondan dolayı. Ya burada 100 değil de 80'i alalım. Bunu daha otomatize edeceğim ben. Kaydettim. Bakın bu şekilde şimdi daha böyle aynı sırada oldu. İstiyorsanız hepsinde 80 alıp veya hepsinde ilk 50 karakteri alıp daha da böyle ne diyelim, o kaymanın önüne geçebilirsiniz. Bu riski de ortadan kaldırabilirsiniz. Şimdi bir de şurada tarih formatlarını değiştirelim. Burada saatlerin gelmesini istemiyorum ben. Sadece tarih gelsin. Bu tarih içinde şöyle bir şey gerçekleştirebiliriz. Sonuna nokta to string diyelim sadece. To string dedim. Parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde day day iki nokta üstte month month iki nokta üstte year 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 şeklinde <clears throat> olması gerekiyor. Kaydettim. Geldim buraya, sayfamı yeniledim. Yenilediğim zaman Burası 10.04.2020. Şu iki nokta değil de nokta koyalım direkt. Nokta kaydettim. Geldim, yeniledim. Yenilediğim zaman bakın 10 Nisan 2020'de gelmiş oldum. Tamamdır. Bu bir. Şimdi ben burayı olduğu gibi kopyalayacağım. Kopyaladım. Sonra geldim partial 1'in içine. Partial 1'de tarihten sonra şöyle yapıştırdım. Kaydettim. Geldim buraya, sayfamı yeniledim. Bakın bu şekilde bunlarda da tarihler değişmiş oldu. 15 Nisan, 13 Nisan ve 10 Nisan tarihlerinde eklenmiş buradaki bloklar. Devamını oku dediğim zaman da burada ilgili bloğa ait bütün değerleri görebiliyoruz artık. Bununla ilgili herhangi bir sorun kalmadı. Bakın görselin büyük hali. Bu bloğa yapılan yorumlar, mevcutta yeni bir yorum ekleme vesaire, bu şekilde işlemlerimiz devam ediyor. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi gelecek dersi yine parçalarla devam edeceğiz. Önce şu This Week's Top 10 kısmına ben blokları çekeceğim. Buraya o son 10 blok çekeceğim. Aynı zamanda bunlara link de verebiliriz. Our Best Places kısmına da yine bununla ilgili de aklımda bir şeyler var. İlerleyen derslerde devam edeceğiz. 26. derste görüşmek dileğiyle. Sanırım 26 olacak. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle.